Güneş olur da cana ten değdi.
Gaziantep'in ünlü kebap restoranlarından Pişirici Kebap, çocuklara yönelik anlamlı bir etkinliğe imza attı. "Çocuklar geleceğimizdir" sloganıyla düzenlenen programda minikler keyifli vakit geçirerek motivasyon kazandı. Renkli görüntülere sahne olan programda çocukların mutluluğu gözlerinden okundu. Pişirici Kebap Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Apuhan, bu tür sosyal etkinliklerle çocukların özgüvenini artırmayı, aynı zamanda Gaziantep'in kültürel değerlerini yeni nesillere aktarmayı amaçladıklarını ifade etti.
Yani bugün eee, bu güzel çocuklara aslında biz misafir olduk. Biz onlara kebap ikram ediyoruz. Biz onlara misafir olduk. Eee, bu takım etkinliklerde bu çocuklarla beraber olup bu çocukları mutlu edip onların o mutluluğunu görmek bizi de gerçekten çok mutlu ediyor. Eee, ve Allah nasip ederse de sürekli e, bu tarz organizasyonlarda bu e, geleceğimiz olan çocuklara motivasyon vermek amacıyla sürekli yanlarında olmayı nasip olursa planlıyoruz inşallah.